Hakaret ifade özgürlüğü oldu. Halep'te büyük katliam. Türkiye utancın rekorunu kırdı. UEFA'da büyük heyecan. Günün haberleri başlıyor. Birleşmiş Milletler, Halep'te muhaliflerin çekildiği tüm bölgelerde kontrolü ele geçiren Esed rejimine bağlı güçlerin sivilleri katlettiğini duyurdu.
نسوان نسوان صغار، اولاد صغار، تاركه ببيوتها.
11'i kadın, 13'ü çocuk, en az 82 sivilin evlerinde katledildiğini belirten Birleşmiş Milletler yetkilileri endişeli olduklarını açıkladı. Bağımsız kaynaklar, Halep'te Esed rejimiyle İran komutasındaki milislerin 6 kilometre karelik alana sıkışan on binlerce sivilin ağır silahlarla vurulduğunu haber veriyor.
Kim, hangi partide, hangi hesapla insan ölümünden siyasi medet umuyorsa, koltuk koruma derdine düşüyorsa, siyasi hesap yapıyorsa Allah belasını versin.
Diyarbakır'da KCK ana davasından dosyaları ayrılarak yargılanan HDP'li 8 milletvekili için yeniden mahkemeye zorla getirilme kararı çıkartıldı. Zorla getirilme kararı verilen vekiller arasında Osman Baydemir de bulunuyor. Çağlar Demirel ve Besime Konca başka soruşturma ve davalar nedeniyle dün gece Ankara'da gözaltına alınmıştı. Söz konusu isimler devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozma, terör örgütü propagandası yapmak, silahlı terör örgütüne üye olma suçundan yargılanıyor. Gazetecileri Koruma Komitesi, Türkiye'nin dünyada en çok sayıda gazeteciyi hapse atan ülkeler sıralamasında 2016 yılında da birinci olduğunu açıkladı. New York merkezli komitenin kayıtlarına göre Türkiye en az 81 gazeteciyi hapiste tutuyor ve daha önce herhangi bir ülkede aynı anda bundan yüksek bir sayı görülmedi. Türkiye'yi Çin ve Eritre'nin izlediği belirtilen rapora göre bu üç ülkede de devlet karşıtı cürümlere ilişkin muğlak yasalar muhalif görüşleri susturmak için kullanılıyor. İstanbul Başakşehir'deki bir ilkokulun sınıf öğretmenliğini yapan AE, sosyal medya hesabından skandal paylaşımlarda bulundu. Öğrencilerinin eline idam ipi veren ve sınıfta çektiği fotoğrafları Facebook hesabından paylaşan öğretmen, tepkilerin ardından paylaşımlarını sildi. Konuyla ilgili skandal bir açıklama yapan okul yönetimi ise görüntüleri izcilik faaliyeti kapsamında izci düğümü çalışması olarak yorumladı. Profesör Doktor Baskın Oran'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tazminat talebiyle açtığı dava mahkeme tarafından reddedildi. Bu suça ortak olmayacağız başlıklı bildiriyi imzaladıkları için Erdoğan'ın farklı konuşmalarında alçak, zalim, vatan haini gibi hakaretlerine maruz kalan akademisyenler toplu cadı avının hedefi olmuştu.
Duruşmada söz alan Oran, bir cumhurbaşkanı bunu yaparsa halk birbirini öldürür. Diğer yandan Sayın Cumhurbaşkanı binlerce kişiye tweet attıkları için hakaret davası açmış ve bu kişiler anında tutuklanmıştır diye konuştu. Erdoğan'ın avukatlarının Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin düşünce ve ifade özgürlüğü içtihatlarını örnek göstermesinin ardından mahkeme dava dosyasında incelenecek başka husus kalmadığını belirterek istinaf yolu açık olmak üzere davanın reddine karar verdi. Amerika'da tutuklu yargılanan Reza Zarrab mahkemeye sunduğu bir dilekçeyle iki avukatını görevden aldı. Davanın savcısı Preet Bharara kısa süre önce avukatların hem sanık olan Zarrab'ı hem de mağdur durumdaki bankaları temsil etmesinin çıkar çatışması olduğuna dikkat çekmişti. Zarrab'ın bu iki avukatı görevden almasının nedeni olarak daha etkili bir savunma ekibi kurmak istediği gösteriliyor. UEFA kuralları İsviçre'nin Nyon şehrinde çekildi. Fenerbahçe Rusya'nın Krasnodar, Beşiktaş İsrail'in Hapoel Beersheva, Osmanlıspor ise Yunanistan'ın Olympiakos takımı ile eşleşti. 3 takım da 16 Şubat'taki ilk maçlarını deplasmanda, 23 Şubat'taki ikinci maçlarını ise evinde oynayacak.